An Ebi Musa radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem kâle. Ebi Musa diye bir sahabe var, sahabe Efendimiz. Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle dedi diyor. Ne diyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam? Orayı okuyalım. İnna Allahe azze ve celle yebsutu yedahu bil-leyli liyetube musi'u nehari ve yebsutu yedahu bin nehari liyutibe musi'ul leyli. Şimdi burada Peygamber aleyhissalatu vesselam diyor ki Allahu Teala elini açar. Elini şöyle yayar. Yayar derken haşa Allahu Teala'nın elini şöyle biz insan gibi el düşünmeyelim. Allahu Teala'nın eli ne demek? Allahu Teala'nın yardımı, Allahu Teala'nın kudreti. Hani mesela Kadir Gecesi'nde deriz ya. Yani Allahu Teala rahmetini dünya yüzüne, dünyanın semasına gönderiyor. Kim tövbe ederse ondan faydalanır. O şekilde düşünelim. Yani Allahu Teala'nın şöyle insan gibi eli yoktur haşa. Yani Allahu Teala geceleyin böyle rahmet elini açar. Geceleyin rahmet elini açar. Niçin? Liyetube musi'un nehari. Yani gündüzleyin günah işleyenler için geceleyin böyle tövbe elini açar Allahu Teala. Yani rahmetini gönderir dünya semasına. Kim gündüz günah işlemişse geceleyin tövbe etsin ki o günahlarını Allahu Teala affetsin. Sonrasında ve yebsutu yedahu bin nehari liyetube musi'ul leyli. Sonrasında da Allahu Teala gündüz elini açar. Böyle gündüz elini gönderir dünya semasına. Yani el diyorum ya, yanlış anlamayın, tekrar ediyorum. Allahu Teala'nın eli yoktur. Yani insan gibi bir cisim değil Allahu Teala. Allahu Teala rahmetini, kudretini gönderir dünya yüzüne gündüzleyin. Ne için? Geceleyin tek başına kalınca insan geceleyin o tenhada işlediği günahlardan tövbe etsin diye. Yani Allahu Teala geceleyin rahmet elini gönderir dünya semasına, gönderir biz insanlar için. Gündüzleyin günah işleyenler tövbe etsin diye. Sonra gündüz rahmetini gönderir, gece günah işleyenler tövbe etsin diye. Hadisin devamında Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki hatta tetlu'aş şemse min mağribiha. Allahu Teala ne zamana kadar bunu böyle devam ettirecek? Ne zamana kadar yani gece ve gündüz bize rahmetini sunacak, bizi affedecek? Hatta güneş batıdan doğuncaya kadar. Güneş şimdi doğudan doğuyor, batıdan batıyor. Güneş batıdan doğuncaya kadar, güneş bize batıdan gelinceye kadar Allahu Teala bu şekilde rahmetini gönderecek bize. Kim tövbe ederse. Bak diyor ya liyetube musi'un nehari liyetube musi'el leyli. Yani gece günahkarı tövbe etsin diye, gündüz günahkarı tövbe etsin diye. Tövbe edersek bu rahmet vardır. Tövbe etmezsek kıyamete kadar da olsa boştur, bize faydası yoktur. Allahu Teala rahmetini gönderir. Tövbe eden için günahı kabul olunur. Günahı affolunur. Bunu bu şekilde bilelim. Sonra ikinci hadise geçiyoruz.